Selam arkadaşlar, Mustafa Kamay kanalına hoş geldiniz. Sizinle bugün Clash of Clans 6'yı çekiyoruz arkadaşlar. Geçen videoda Klan Savaşı yapmıştık ve bugünkü çekeceğimiz videoda gelen yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Yani şunlar değişmiş arkadaşlar, fark ettim. Şu arkadaşlar kamplar değişmiş. Yani ateşi bir de hayvanı değişmiş arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Şöyle ayırt etmeden. En düşük seviye arkadaşlar. Bende bu olduğu için yani en düşüğüne ancak budur. Yani siz ona bakabilirsiniz. Sonra arkadaşlar kendim için yaptığım işte yenilikleri söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Klan kalemi 3 seviye yaptım arkadaşlar. Yani bir de yeni gelen değişiklik arkadaşlar. Şu hava savunmalarının tipi oldu arkadaşlar. Yani 3 tane arkadaşlar 4. seviyede 4 tane olacak. Yani 3. seviyede 3 tane, 4. de 4 tane oluyordu. Şimdi sadece bir tane arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sadece bir tane. Yani saçmalaşmış mı, iyileşmiş mi ayırt edemedim ama tam ayırt edeceğiz ya, biraz işte oynadıkça anlaşılabiliyor. Şundan bir şekilde değişti. Yok, ötekilerle aynı. Başka bir arkadaşlar şu gelmiş. Bowling mi ne adı tam emin değilim isminden. Şu taraftaki değişiklikleri yapmışlar arkadaşlar. Hepsi alt altaydı. Şimdi yerlerini ayırmışlar arkadaşlar. Normal askerler, yani normal iksirli, kara iksirli büyüler, yani normal iksirli büyüler. Şunlar da kara iksirli büyüler arkadaşlar. Şunlar kahramanlarımız oluyor. Şu barbar kral, şu okçu kral. Şunun da adını unuttum. Yoksa adını da ezberimdeydi. Yani çok iyi biliyordum. Şimdi arkadaşlar nasıl bir şey yapalım? Savaşa mı gidelim yoksa? Evet arkadaşlar, şunu size söyleyecektim. Ben klan savaşı yapmıştım ya arkadaşlar. Yeniden arkadaşlar klan savaşı olacak. Rakibimize bakmamıştım ama şöyle bir rakibe kol gezdirelim. Sanki ezikler ya. Bakın bizim birinciye bakın. Bir de onların birincisine aynı. İkincisine bakalım. 3. Bizimki 6'ya kadar 7 seviye. Onların kaça kadar? Onlarınki 7'ye kadar. 8 değil mi? 7'ye kadar. Sanki onlar daha güçlü gibime geldi ama çünkü şu 7 seviye.
Hayır, işte 7 seviye 7'ye kadar gelmiş. Şu an benim olduğum yer 6, işte burası da 6. Alabilir miyim diye düşünürsek şöyle yaparsam alırım arkadaşlar. Her zamanki ilk taktiğimiz klan kalesindeki adamları çıkarmak. <coughs> İkinci taktiğimiz arkadaşlar, şu dışarıdakini okçularla falan kırarım arkadaşlar. Şu tarafa iki tane şey salarım arkadaşlar. Hatta niye burası alayım? Evet. Oraya iki tane neydi? Elektrik miydi? Neydi işte onun iksirini sallarım. O kırılmazsa da zaten eminim ki kırılmayacaktır. Şu taraftan balonlar, okçular falan salarım. Şu kırıldıktan sonra şu taraftan da biraz balon falan ayırtırım. Şu taraftan salarım. Bakın arkadaşlar, şunu fark ettim. Bir seviyede hiçbir şey olmadığı için, yok iki seviyeymiş. Yani üstünde sadece demir var ama ateşi farklı yani. Fark etmişsinizdir zaten, söylememe gerek yok. Daha ezikleri var mı? 6 ile 7'ye saldırmayı düşünüyorum. Şu 7'ye bir bakalım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu adam ötekilerden daha güçlü ya. Şu yani çok fena işletebilir yani. <coughs> Nasıl yaparım bunu? Ancak arkadaşlar şu tarafa elektrik sallarım çünkü şu tarafta iki tane hava savunması var. Şu hava patlatıcısı hava savunmasına geliyor. Şuradan ya da şuradan içeri girerim arkadaşlar. İşte nasıl olacaksa hallederim ya bir şekilde. O da klan savaşı gününde verirler o işleri. Bakalım adamların ikincisine bakalım ya. Aynı seviye sayılırız. Vay, adam saldırısı yener bizi bence. Arkadaşlar artık ikisi de elektrik ejderha açmaya çalışacağım yani. Ejderimi açtım mı o işler iyi olur. Aba donlu mu netti? Hadi hadi kendine gel. Hadi hadi. Arkadaşlar yayında donma olaylarını hiç sevmiyorum ya. Hep de şanssızlık yani yayına girince geliyor arkadaşlar. Olmaz ki bu. Allah Allah arkadaşlar ya, olacak iş miydi bu? Ha? Geldi. Oh be. Son dakikada kurtardı bu bizi. Tek Tesla almıştım arkadaşlar. İkincisini de alacağım. Şunu alacağım. Yani planlarımda hep yani bunlar var. İlk şunu alırım arkadaşlar.
Sonra tabii ki en sona barbar kralı bırakmayı düşünüyorum. Yani en pahalısı, sonra şunu da alacağım. 1000x yaptıktan sonra. <coughs> Saldıran mı arkadaşlar ya biraz da. Hep konuşuyoruz köyle ilgili. Saldırı yapalım. Sonra da yayını bitirelim mi? Zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hep saldırı saldırı. Arkadaşlar ya önce dayanamıyorum ya. İki tane adam atasım geliyor ama yani değmez artık. Onu da aklıma koydum. Değmez o dışarıdakiler atmaya ama <coughs> bazenleri atıyorum yani. Aa, bak ganimeti güzelmiş de savunması sert ya bize göre yani. Olmaz o iş yani. Bakalım. Aa, bunu alabiliriz bence arkadaşlar. Şu klan kalesini çıkartalım. Sonra devamını atalım. Saldırayım mı saldırmayayım? Saldırmayayım ya. Şu iksir az ya bence. Bak kaybedersek de 26 kupa kaybediyormuşuz. <coughs> Şimdi de arkadaşlar daha iyisi çıkmıyor ya. Oha. İlk gibi de sanki savunması gene güçlü görünüyor. Devam edelim. Aha 300 bin. Ay 300 işte var ya 300'lerde altın var. Ama deposunda olabilir. Allah! Adam artık yanlışlıkla ya. Ne yapacağız? Olmaz ki böyle. Şu tarafa atayım bari hepsini ya. Bak test açıktı ya. Tesla'ları yıkak bari. Tesla'larda şu adamlar. Şuradan biraz adam gönderelim bari. Hasar vermiş oluruz hiç olmazdan. Arkadaş ya sende ne var böyle? Öl de git kardeşim ya. Seninle mi uğraşacağız biz? Şöyle şunu alalım bari. Saldırmışken bir şeyleri alalım. Bak iksir dışarıdaymış ya. Kardeşim öl de git. Kardeşim öl de git ya. Allah sen git ya. Oğlum ya hepsini burama harcayalım. Tamam. Ya bu şarkının ritmi aklıma kaldı. Hep ağzımı söylüyorum ya kendi kendime.
Şu an iyiyiz yani. Köy düzenini dağıtmasak da bir yıldızımızı aldık yani. Elektriği atan mı atmayan mı? Atayım mı atmayayım mı? Atmayacağım. Ve arkadaşlar saldırımızı yanlışlıkla yaptık ama altını almışız bak. Kara iksiri de almışız. Evet arkadaşlar, yayını bitirelim yani. Bence de bitirelim. Bak arkadaşlar ya, tam şeydeyken oluyor bu işler. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, seviyede atladık arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.